Evet, bu Altınbaşak otu.
Ee, Altınbaşak otu, onu gösterelim.
İdrar yolları enfeksiyonuna karşı dünyada en etkili bitki. Mesela kronik böbrek yetmezliğine karşı biz bundan özel bir çay harmanı e, üretiyoruz.
Altın başak.
Eğer ki kişinin böbrekleri iflas etmemişse, yani idrar çıkışı varsa, diyalize girmemişse kişi tedavi olması çok çok kolay.
Şöyle bir şey sevgili seyirciler. Hı hı.
Ama diyalize yeni başlamışsa diyalize girmeye, bu diyalize giren kişilerin de kurtulması mümkün. İksir, aloe vera jel ve özel bir çayla.
Hı hı. Ha, onları bir kullanıyor olmaları gerekiyor.
Tabii tabii.
Ondan sonra bütün hani lük oluşturması adına bahsetmiş olduğumuz neyi konuşmuştuk biz şimdi? Altın başak otunu kullansın ki tam olarak çözüme gitsin.
Altınbaşak otu ısırga tek başına kullanılmaz. Altınbaşak otu tek başına kullandığı zaman kişi buraları kaşıntı yapar. Kaşındığı yerlere arı sokmuş gibi kabarır. Yani rastgele kullanılmaz.
Öyle mi? Hmm.
Isırgan otu, ayrı kökü, civan perçemi, at kuyruğu otu gibi beş altı çeşit bitkiyle karıştırılarak özel bir çay harmanı hazırlıyoruz biz. Diğer yan etkisini, aslında yan etki değil. Çok yoğun iltihap çözücü. Kişinin böbrekleri küçülmemiş, büzülmemiş, yani çürümemişse kronik böbrek yetmezliği olan kişiyi tedavi eder. Ettik de zaten burada raporlarımız var.
Hmm.
İdrar çıkışı olduğu sürece problem değil. Diyalize yeni başlamışsa o da problem değil. Çok geç kalınmadığı sürece tedavi edilebilir.
Etken diyorsunuz.
Kronik böbrek yetmezliğine karşı etkili.
Hı hı, güzel ki bu noktada da yine çok ciddi sıkıntı çekenler var. Onlar için de güzel haberler, müjdeli haberler oldu ve civan perçemi.
Civan perçemi bayanlar için özellikle kadınlarda adet düzensizliği, adet yetersizliği, mesela bazı bayanlarda adet e, görme halinde anormallikler oluyor.
Bunu da gösterelim. Şöyle bir şey sevgili seyircilerim.
Adet düzensizliği, adet yetersizliği veya programın başında değindiğim gibi pis kokulu akıntılara karşı vesaire çok çok etkili ve güzel bir bitki.
Hı hı. Sancılar da olabiliyor. Onlar da iyi geliyor mu? İbrahim Bey, kötü kokan hiçbir bitki yok. Yani şu an kadar kaç bitkinin kokusuna baktım. Hepsi muhteşem, çok böyle cezbedici. Yani sanki şunu kaynatsak da iki dakikada burada çayını içsek gibi. Ya iştaha geldim birden. Ama bir aloe vera'mız var ki onun tadı biraz kekre, biraz acı gibi bir şey ama onun da çözümü değil mi hastalıklarda, güzel sektöründe.
Evet. Buyurun. Tabii tabii.
Bu da sevgili seyirciler bizim meşhur aloe vera bitkimiz. Hep bahsediliyor. Bir şekilde duymuşsunuzdur, kulak aşinalığınız vardır. İşte o bitki bu bitki efendim. Bu bitkinin bir sürü faydaları var ama İbrahim Bey bu bitkiyi ne için kullanmış?
Evet. Bağırsaktaki mantarlara karşı dünyada en etkili bitkidir.
Hı hı.
Ee, New York, New York'ta Louis Pauling Enstitüsü'nün yapmış olduğu klinik araştırma var.
Gösterelim şöyle.
Yani belge var, bilgi var bu konuda.
Evet.
Bu klinik araştırması sonucunda bağırsaktaki mantarları yok ettiği belgelenmiştir.
İçi de şöyle bir şey.
Bir, iki, Aloe vera hakkında çok dedikodu çıkardı bazıları. Yani bu işten çok para kazananlar. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde yılda kolesterola karşı satılan ilaçlar Türkiye'nin bütçesi kadar. Milyar dolarlar, üç yüz milyar dolar.
Hı hı.
Çok büyük bir sektör. Çok büyük para dönüyor. Bunun hakkında büyük kampanya başlattılar. Negatif. Alman Sağlık Bakanlığı ile Alman İlaç Üreticileri Birliği de Avrupa, Amerika, Asya ve Afrika'da iki buçuk milyon insan üzerinde birebir araştırarak, soruşturarak yapmış olduğu bir araştırma sonucunda bağırsaktaki mantara karşı etkili olduğunu ispatladı bir. Şeker hastalığına karşı etkili, deri hastalıklarına karşı etkili. Sedef gibi, eksema gibi. Birçok has, tabii birçok hasta.
Aa, sedefe de iyi geliyor.
Çünkü bağırsaktaki mantarı yok ettiğinizde polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kurdeşen, sedef, seboroik eksem. Her türlü alerjik hastalık ve deri hastalıklarından kurtulursunuz.
İbrahim Bey, bağırsaklarımızda mantar olduğunu nasıl anlıyoruz? Ona göre önlemimizi alalım.
Kişinin dilinin üzerinde, dilin, dilinin üzerinde kendisi aynaya bakarak görebilir herkes. Dilin üzerinde beyazımsı bir tabaka varsa mantar var, sarımsı bir tabaka varsa çok mantar var, kahverengimsi bir tabaka varsa çok çok mantar var. Sağlı sollu diş izleri varsa karaciğer yağlanması var.
Oo, az önce
Dilin üzerinde bir çizgi varsa midede gastrit var. Ben Almanya'da binlerce insanın diline baktım. Hemen hemen Türklerin hepsinin dilin ortasında bir yırtık var. Neden? Türklerin hemen hemen hepsinin midesinde problem var.
mide problemleri var.
Neden? Çünkü bir, çayı çok demleyerek içiyoruz. Aşırı tatlı yiyoruz. Efendim, tatlı çok yiyoruz. Peynir çok yiyoruz. Bunlar da peynir asidoza sebep oluyor. Kemik erimesine sebep. Yani yanlış beslendiğimiz için Türklerin hemen hemen hepsinde mide bağırs mide rahatsızlıkları var.
Mantarlarda mide rahatsızlıkları. Onların hepsinin kökeninde de bağırsaklarda mantar ortaya çıkıyor.
Evet.
Mantarını da e, kökten tedavi etmemiz gerekiyor. Bunun için yapmamız gereken şey, son bir dakika bir kez daha söyleyelim.
Bunun için de aloe vera jel, ballı aloe vera'nın birleşiminde on dokuz çeşit bitki var.
Hı hı. Hı hı.
Ne işe yarıyor bu? Bağırsaktaki mantarlara karşı en etkili bitkilerden oluşan bir karışım. Tadı da güzel, içimi de güzel, etkisi de mükemmel.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Saygılar, hürmetler.
Saygılar, hürmetler. Programımızın sonuna geldik. İlerleyen programlarda yine beraber olacağız nasıl olsa İbrahim Bey. Daha farklı konuları konuşmak üzere. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.